Gökhan Emlak'tan saygılar. İş yerimiz Palmiye Mahallesi'nde olmaktadır.
Valla ben bir kenara bakmıyorum. Şimdi ben bir hatunla yemeğe gideceğim.
otuz metrekaredir. Duvarların boyası, alçıpan, elektrik tesisatı, yerlerin fayansı komple yeni yapılmıştır. Masrafsız bir iş yeridir. Mutfak dolabımız burada mevcuttur. Bu da yenilenmiştir. Burada Alaturk e, klozet lavabomuz mevcut. El yüz yıkama lavabası mevcut. Burada mutfak dolabımız mevcut. Mutfak dolap hepsi elden geçmiştir. Komple fayanslar yenilenmiştir. Masrafsız bir iş yeridir. Galler Emlak'tan satılıktır burası. Palmiye Mahallesi'nde olup iş yerimiz. bin yüz T L diyoruz. Pazarlık payımız mevcuttur. Düşünen arkadaşlar iletişime geçerekten görüşme yapabiliriz. Elektrik su abonesinde herhangi bir problemimiz yoktur. Yatırım için gayet fiyatımız makuldür. G M K Bulvarı, sahil yakındır, yürüme mesafesidir. Toplu taşım, okul, sağlık ocağı yakındır. Merkezi bir yer sayılır, merkezi bir yerde konumlanmaktadır iş yerimiz. Daha detaylı bilgi için ararsanız her türlü yardımcı oluruz. Şimdiden iyi günler. Alan kişiye de hayırlı uğurlu olsun.